Hepinize merhabalar arkadaşlar. Haytamusti kanalına hoş geldiniz. Bugün büyük gün. Bugün çekilişlerin açıklandığı gün. Özel bir klasör yaptım. 7 tane videoyu açıklamamıştım. 150 binde açıklayacağım demiştim ama canıma tak etti. 115 abone falan da 115 bin abonedeyiz şu anda. Hep de 115 diyorum. Neden böyle az söylüyorum? Galiba milyonlara da ulaşacağız herhalde. O yüzden bin demiyorum. Galiba bini unutup gideceğiz. Milyonlara ulaşacağız. Plaketimiz de gelmişti. 100 bin plaketi şu videoda. İşte güzel şeyler yaptık. Güzel de etkileşimler aldık. Sizleri çok seviyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, videonun başında da söylemek istedim sizleri sevdiğimi. O zaman hiç bekletmeden kazananları açıklayalım. Bakalım kimler kazandı. Ben heyecanlıyım. Siz daha da heyecanlısınız. Neler neler oldu. Biz bunları vallahi çıldırdık ya. Çıldırdık. Ne yapacağımızı şaşırdık yani. Gerçekten şaşırdık. O zaman arkadaşlar hiç bekletmeden 100 bin abone özel iPhone 15 hediyeli çekilişi açıklıyorum şu anda. Heyecan dolu bir an. Arka taraf şu anda heyecanlı. Bana bakıyorlar açıkla artık diye, fazla lafı uzatma diye. Yani yapacak bir şey yok. Açıklayacağız. Kazananı açıklayacağız. Şu an kazanan karşımda belli zaten. Bu videoda 3 tane şifre vardı. Şu 100 bin abone özelde videonun başında, ortasında, sonunda 3 tane şifre vardı. Onu bilen kazanacaktı. O zaman kazananı açıklıyorum. 3, 2, 1. Süleyman İmanlı. 3 şifreyi bildi. Birinci şifre mutluluktu. İkinci şifre babamdı. Babam şu içerideydi. Onu babam dedim orada bak. Onu kaçırmışsınız. Onu herkes kaçırmış herhalde. Orada milyonlar eğlendi zaten. Üçüncü şifrede abone olundu. Gerçekten de bu videoda da abone olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. İlk kazananımız açıklandı. O zaman ikinci olan Haytamusti her şey full paket videomuzdaki şarkı biraz dinleyelim. Ya Hayta <laughs> güzel bir şarkı. Ben çok beğendim. Yani makara olsun dedim. Sizler için yaptım. Sizler için de yapmaya devam ediyorum. O zaman bu videonun da açıklananı şu an hemen önüme geçireyim şuradan. Hemen tamam. Şu an karşımda. Bu videoda bir tane iPhone 15, bir tane de iPhone 15 Pro Max. Evet, iPhone 15 Pro Max, bir iPhone 15, bir iPhone 15 Pro Max var. 3 kişiye de 30 bin var. Bak bu video viral videoydu gerçekten. Viral hayta geldim buralara çabalaya çabalaya diye diye <laughs> bir video. Güzeldi. O zaman hiç bekletmeden hayta ne diyorsun ya, açıkla artık diğer dediğinizi duyar gibiyim gerçekten şu anda. O zaman açıklıyorum. 3, 2, 1.
iPhone 15 Pro Max'in kazananı Ayşegül Mutlu, musmutlu kullansın diyoruz soyadı gibi. Harun Ekin iPhone 15 kazananı oldu. 30 bin liranın da kazananı Ceyda Toprak, Rümeysa Yalın, Vehbi Kış diyoruz ve hepsini tebrik ediyorum gerçekten de. Vallahi helal olsun. Bu kişiler bana Instagram'dan ulaşsın. Zaten ben kendilerine ulaşacağım hepsine. Öyle hayırlı olsun diyoruz. Ne diyelim vallahi helal olsun. Ve doğum günüm ne zaman? Instagram Reels'larını açıklıyorum arkadaşlar şu anda. Bunlar Instagram Reels'ları. Onları da buradan açıklıyorum. Bana sakın Instagram'da açıklamadan abi falan filan yok. Bu videoyu izleyin. Bu videoyu izleyenler zaten biliyordur. Buraya kadar izlemiştir. O zaman ilk önce ne vardı orada? Doğum günüm ne zaman? Doğum günüm 20 Nisan'dı. 20 Nisan diyenlere helal olsun. Tebrik ediyorum. Ama iPhone 15'in kazananı 3, 2, 1 diyorum ve ta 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 tam Hazar Uyumaz. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Helal olsun diyorum. Vallahi kazandın. Tebrik ederim. O kadar kişi arasında 10 milyon izlendi, 11 milyon izlendi o video. O kadar kişi arasında şanslı kişi oldu. Tebrik ediyorum vallahi kendisini. Şimdi ikinci açıklam. Ben nereliyim? Benim Haytamusti kimdir videosundan yola çıkarak soruyu cevapladığına inanıyorum. Ben nereliyim dedim ve Rizeliyim ben. C şıkkıydı burada. Rizeliyim dedim ve iPhone 15 Pro Max ve iPhone 15'in kazananı iki tane vardı burada. Bu videoda iki kişiyi çıkarttık. Birinci kişisini açıklıyorum ve ikinci kişisini açıklıyorum. Hiç bekletmeden 3, 2, 1 ve ta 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 Orçun Kırpınar iPhone 15'in kazananı. Sami Polatlı iPhone 15 Pro Max'in kazananı oldu. Helal olsun. Tebrik ediyorum kendilerini. Vallahi billahi bu kadar kişi arasında, milyonlar arasında kazanan olmak gerçekten de büyük bir şey. Vallahi ben bile mutlu olurdum. Ve benim şu şarkımda, her şey full paket şarkımda kaç kere hayta kelimesi geçiyor diye sordum şu videoda. Kaç kere geçiyor dedik. Vallahi helal olsun kardeşlerim bildi. Bayağı bir kişi A şıkkına, doğru şıkkına tıkladı. Doğru şıkka tıkladı. 10 kere diyorum dedim. Ve iPhone 15 kazananı, iPhone 15 Pro Max'i kazananı açıklıyoruz şu anda. 3, 2, 1. Tamam usta heyecanlandırma bizi ya. Dediğinizi duyar gibi gerçekten de. Ve tahtam Zehra Yıldırım kazandı. Tebrik ediyorum kendisini. Helal olsun. Hayırlı günlerde kullansın.
Vallahi bu anketlerin devamı gelecek. Daha 3 tane attık ama siz dayanamadınız abi açıkla açıkla diye. Açıklıyorum çünkü çok gelecek şu anda. Büyük sponsorlarımız var. Sponsor olmak isteyenler de bana DM üzerinden iletişime geçebilir. Şu an yoğun bir ilgi var. Gerçekten de ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak isteyenler, nakit ihtiyacı vermek isteyenler var. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. İsim vermek istemiyorlar, o yüzden söyleyemiyorum ama sıkıntı yok. Buradan kendilerini biliyorlar zaten. Selam olsun, seviyorum onları da. O zaman arkadaşlar Radix'in videosunda, şu Radix videosunda bir sonraki kişiler sizlersiniz dedim. 3 kişi isteğini yoruma yazsın dedim. 3 kişinin isteğini gerçekleştiriyorum. Birinci kişi, dur hemen, dur dur hemen öyle yok. 3, 2, 1, ta ta ta. Birinci kişi Emre Şentürk elektrikli scooter istemişti. Kendisine hayırlı olsun diyorum. İkinci kişi Merve Ersoy makyaj seti istedi. Bir tane markadan istedi. Orayı buraya yazmıyorum ama ona göndereceğim zaten alıp. Üçüncü kişi de Eren Kitapçı oldu. 40.000 TL istedi bizden. Vallahi akıllı çocuk. Helal olsun ona. Hayırlı olsun diyorum. Bol güneşli günlerde kutlansın. Helal olsun diyorum vallahi. Helal olsun. Ve arkadaşlar geçen de iPhone 15 Pro Max ve iPhone 15'i açıkladım dedim şu videoda. En son video bu. Bu videonun aynısıydı. Orada da sizi boş geçmedim. Bugün de boş geçmeyeceğim biliyorsunuz. Orada boş geçmedim. Dedim ki kim kazansın? Yorumlardan bir kişiye vereceğim dedim. Verdim. Yapacak bir şey yok. O zaman bunun açıklarını da söylüyorum. 3, 2, 1. Ta ta ta. Kaan Turgut iPhone 15'in kazananı, Lale İmamoğlu iPhone 15 Pro Max'in kazananı oldu. Kendilerini tebrik ediyorum ve helal olsun diyorum. Çekilişleri açıklamış bulunuyorum. Ama bu video burada bitiyor mu? Bitmez. Haytamusti bu videoyu burada bitirmez. Haytamusti çekiliş yapmadan bu videoyu bitirmez. Benim canlarım, ciğerlerim, bir tanelerim. Kazanamadım diye sakın üzülmeyin. Ben bu videoda yine iPhone 15 ve iPhone 15 Pro Max çekiliş yapıyorum. Her zamanki gibi istediğiniz kadar yorum atıp, sınırsız yorum atıp, bak sınırsız, istediğiniz kadar yorum atıp bu videoya katılabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. 150 binde açıklamıştım. Normalde açıklayacaktım. Açıklamıştım diyorum. Daha 150 bin olmadık. İnşallah oluruz. Bu videoyu ama 150 binde açıklayacağım. Biraz dayanmanız lazım. 115 bin abone oluruz ya. Milyonlara ulaşırız. Ben biliyorum, inanıyorum. Sizleri seviyorum. Bir şeyi 40 kere söylersen gerçekten de oluyormuş. Olduk da. Yapacak bir şey yok. Instagram'da 2 milyon, YouTube'da da 150 bin abone olduğumda bu videoyu da açıklıyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz diyorum. Canlarım benim.